Yaptığı açıklamalarla magazin gündemini sık sık meşgul eden Deniz Akkaya, önceki gün Etiler'de bir alışveriş merkezinde görüntülendi. Şişman ve çirkin insanlarla muhatap olmak istemiyorum. Yeme bozukluğu ve kendine bakmamak duygusal hastalıktır açıklaması yapan Akkaya, konuya kısa bir yanıt verdi. Artık konu çok yayıldı ama ben boşa konuşmam dedi. Deniz Akkaya, şişmanlar ve çirkinlerle görüşmek istemiyorum. Deniz Akkaya'dan Şeyma Subaşı'na tepki, senin için üzülmüyorum artık yasal uyarı, içeriğin kopyalanması yasaktır. İçerik, sadece G C link verilerek kullanılabilir. Bunun dışında kopyalayanlar hakkında kanuni işlem yapılacaktır. Adı Blog Test.